Merhaba arkadaşlar. Herkese tekrardan iyi günler diliyorum. Şimdi bir konuya açıklık kazandıralım. Aslında tam kayıt yaparken kapı zilimiz çaldı. Eşim de evde olmadığı için mecburen ben açtım. Dolayısıyla da bekletmeye pauza aldığım zaman yayın bozuluyor arkadaşlar. Neyse. Şimdi şöyle bir açıklama ihtiyacı hasıl oldu. Şimdi benim bu piyasada tanınmadığımı düşünen arkadaşlar var. Mesela burada açayım. Adını da söyleyelim. Sadece Sinan yazan kısmı okunuyor. AP diye de sonunda bir bölüm var. Şimdi bu arkadaşımız benim tanınmadığımı ve canlı yayın açarak tanınmam gerektiğini ifade etmiş. Tabii haklı olarak kendisi beni tanımıyor. Aslında biz bu piyasada tanınan analistlerden biriyiz. Sadece bu piyasa değil, tüm dünya tanıyor. Neden tüm dünya tanıyor? Çünkü 6000'in üzerinde analiz yapan dünyadaki tek adam benim. Şimdi tabii biz Türk olduğumuz için o dönemde de YouTube bize böyle altyazı seçeneği falan vermediği için dolayısıyla insanlar kendi ülkelerindeki bir takım seçeneklerle bunu izliyorlardı. Şöyle söyleyelim, birkaç nedenden dolayı kanalı kapattım arkadaşlar. Ve dolayısıyla orada çok büyük bir risk aldım. 4-5 senelik verdiğim emeği çöpe attım. Tek kelimeyle. Çünkü çoğu insanın tekerine çomak soktum. Ve bu insanlar da sahtekarlıkla beni ketenpereye getirdiler. Ve onların eline bu kozu vermemek için de kapattım. Ancak içim rahat etmedi. O arada eşim rahatsızlandı. Kanser hastalığından uğraşıyoruz 5 senedir. Allah'a şükürler olsun şu anda durumu gayet stabil, iyi gidiyor. Ve dolayısıyla da hem beynimi aktif tutmak, hem insanlara faydamın dokunması, hem de bu kadar insanların aldatılması benim açıkçası zoruma gitti. Tekrar bu kanalı açtım.
Şimdi bu kanalın tabii ki açılış maliyetleri var arkadaşlar. Şimdi tabii insanlar diyecek ki bana ne? Ha, tamam. Yani bana ne diyebilir. Ben gelirim, izlerim, bakarım. Oluyorsa olmaz, olur, olmuyorsa olmaz der. Ben saygı gösteririm. Yani ona kalkıp da herhangi bir şey deme şansına sahip değilim. Ancak şimdi ben emekli bir adamım. Eski bir iş adamı olmama rağmen tabii o yıllarda 1988 senesinde Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından iki akaryakıt tesisim vardı. Bir tanesi Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından bizzat batırılmaya mahkum edildi ve o dönemde sadece 1988'de 30 milyon dolar para kaybım var. Ve Büyük Marmara depreminde yeni yapılan 5 katlı binamdaki 10 daire 5 dükkan toprak oldu arkadaşlar. Yani sizin anlayacağınız ben 40 küsür yaşından sonra hayata sıfırdan başladım. Ve dolayısıyla da bilgisayar sektöründe boy gösterdik. Ve oradan da bir holdingde 7-7,5 sene yöneticilik yaptım. 8 tane şirket yönettim. 3 aşağı 5 yukarı bazı şeylerden anlarız. Bilişim uzmanıyım. Aynı zamanda gördüğünüz gibi analiz yapıyorum ve analistim. Yani tanınmak gibi bir sıkıntım yok. İnsanların beni tanımaması beni rahatsız etmez. Üye olmaları, beni takip etmeleri kendi menfaatinedir. Benim buradan herhangi bir kazancım yok arkadaşlar. Demin ifade etmiştim ancak bozulduğu için yayın ne yazık ki onu es geçtik. Yeniden sadece bunun için bir çekim yapıyorum. Hani meramımı anlatayım çünkü insanlar gerçekten piyasadaki insanların sahtekar olduklarını bildiği için biz de aynı kefeye koyuyor ve ben bu kefeye konulmaktan da rahatsız oluyorum. Meramımı anlatayım da insanlar bizi tanısın. Bizim parasal anlamda hani tabii ki herkesin paraya ihtiyacı vardır. Hele hele bu zaman diliminde çok zor şartlar altında yaşayan bir emekli olarak ve hayatı boyunca hep zorluklarla geçmiş bir kişi olarak sizleri anladığım için bu kanalı açtım. Şimdi bakın burada fiber optikte ciddi bir rakam ödüyorum yüklemeler için. Bir sistem aldım. Bir dünya emekli parasından bunu yıllarca ödemek zorunda kaldım.
Neden? İlk başta tabii ki para kazanmak amacıyla girdim. Ancak şu andaki niyetim böyle bir niyet değil. Onu söyleyeyim. Ayrıca para kazansam da, para kazanmak istesem de bu beni ilgilendirir. Zaten o zaman siz böyle bedava bu kadar yayını da izleyemezsiniz. Tabii insanların bakış açıları farklı farklı olduğu için ben olaya bu açıdan yaklaşıyorum ve bu açıdan değerlendiriyorum. Herkesin görüşü kendini bağlar. Şimdi bir iki tane YouTube'un bize sağladığı imkanlar var. Biz de dedik ki detaylı analiz isteyenler varsa bunlarla alakalı birkaç tane paket yapalım. Bu paketlerle arkadaşlarımıza detaylı analizler yapalım. Bu analizleri yaparken de içinde al veya sat, şunu yap, bunu yap yok. Bunu demem, asla demem. Yani devlet yasaklasa da yasaklamasa da demem. Çünkü sonuç itibariyle herkesin parası kendine kardeşim. Orada kaybederse vebal altına girersiniz. Ben vebal altına girmek istemem. Sonuçta artık ben ömrümün sonuna gelmiş bir insan olarak kimsenin vebalini taşıyamam. Buraya giren insanların ben yaş skalasını görüyorum. YouTube bana bunları veriyor. Kaç tanesi erkek, kaç tanesi kadın. Bunların hepsini görüyorum. Hangi ülkeden ben izleniyorum. Yani tanınmak gibi bir sıkıntım yok. Çünkü dünya zaten beni tanıyor, biliyor. Hani şöhret, <laughs> bu yaştan sonra şöhret olmanın veya hani onların tabiriyle fenomen olmanın bana çok fazla bir getirisi yok. Hoş fenomenin ne olduğunu, ne anlama geldiğini de insanların bildiğini düşünmüyorum ya. Hani kendilerine fenomen denilen insanların bile fenomenin ne olduğunu bildiklerini düşünmüyorum. Tecrübem üst düzeydedir. Daha cümle başlar başlamaz ben sonunu bilirim. Yani sizin anlayacağınız bu işi para için yapmıyorum. Allah rızası için yapıyorum. İnsanlara hizmet olsun diye yapıyorum. Şimdi biz burada hani bir iki dini kavramlar, dini sözler ediyoruz diye işi başka noktalara çeken insanlar var. Bakın arkadaşlar, ben halkın olduğu bir yerde siyaset konuşmam.
Çünkü burası siyaset konuşulacak bir alan değil. Ha, konjonktürel olaylardan dolayı dünya ekonomik ve siyasi görüşlerini ortaya koyar ve bunu değerlendiririm. Çünkü bu konuda tecrübeliyim. Ama kalkıp da ülkemin iç şeyinde herkesin dini inancı vardır. Kimi Hristiyandır, kimi Müslümandır. Elhamdülillah ben Müslüman olduğumu düşünen bir insanım. Buna göre değerlendiririm. Ha, benim Müslümanım demek illa da bir partiye üye olduğum veya o partinin mensubu olduğum anlamına da gelmemeli. Ben ülkemi seviyorsam illa bir milliyetçi partinin üyesi olduğum anlamına gelmemeli. Yani sizin anlayacağınız bu kavramlar iç içe girdiği için yıllardır bu insanlar bu noktalarda değişik noktalara sürüklendiler ve sürüklediler. Ben bu işlere girmem. Bu topa girmem. Onu peşinden söyleyeyim. Ben samimiyimdir. Görüşlerimi net söylerim. Politik konuşmasını beceremem mi? Elbette beceririm. Politikacıdan daha iyi politika yaparım. Ama hiçbir zaman içinde politik konuşmayı tercih etmedim. İnsanlarla yakın diyalog içinde olmayı severim. Her ne kadar insanlar bana çok kötülük yapmış olsalar dahi. Şimdi bu görüşler ışığında konuya böyle yaklaşın. Canlı yayın yapmamı isteyen çok insan var. Ben canlı yayın açmam arkadaşlar. Çünkü zamanında açtım. Ben neler olduğunu gördüm. O yüzden ben canlı yayın açmam. Çünkü herkes sizin baktığınız pencereden bakmıyor. Dolayısıyla ortam bir anda geriliyor. Ben sinirleri çok güçlü bir adam değilim. Çünkü hayat benim üzerime çok fazla yük bindirdi. Tabii hayatın bir suçu yok. Orada biz lafın gelişi kullanıyoruz. O yüzden çok sinirlerim sağlam değil. Ağzımdan ters bir laf çıkmasını da istemem. O yüzden canlı yayın falan açmam. Yani onu peşinen söyleyeyim. Ben burada bu grafiklerimi yaparım. Ama bir kardeşimiz dedi ki abi sen o kadar çok kaliteli analiz yaparken bu insanlar bunun değerini anlamıyor. Bu çok açık. Ben takip ediyorum seni. Sen yakınıyorsun sürekli. Onun için de çok fazla detaylı analiz yapma. Detaylı analiz isteyenler de orada katıl butonu yap. Katıl butonu içerisinden paket seçsin. Ücretini ödesin yap dedi. Ve bana mantıklı geldi. Ve ben oraya üçlü dörtlü bir seçenek yaptım. Rakamlar da gayet makul. Sizin kaptırdığınız binlerce dolar değil.
Ama bakıyorum sanki orada o parayı vermek insanlara zulüm geliyor. Tabii iş böyle olunca da bu ilişki çıkar ilişkisine dönüyor. Çıkar ilişkisine ben karşıyım arkadaşlar. Siz benden, biz senden, biz sizden menfaatleneceğiz. Özellikle siz benden menfaatleneceksiniz. Biz eğer bunu genele yapacak olsaydık zaten hiç kimseye kalkıp da burada bedava yayın yapmazdık. Kimse para kazanıyor diye suçlanamaz. Kaldı ki ben al sat demediğim müddetçe, insanlara yönlendirmediğim müddetçe ben burada analizimi babalar gibi yaparım. Asıl o sahtekarlara gidip millete mal kitleyip de insanları içeride bırakanlara gitsinler. Yani o kadar çok şey söyleyesim var ama halkın huzurunda olduğumuz için bunları konuşmak çok da uygun değil. O yüzden bunu anlatmak ihtiyacı hissettim. Analizlere devam. Tarih vermek yok. Detay yok. Yüzeysel olarak ama işinize yarayacak analizleri yapmaya devam. Hiç kimseye bir mecburiyet yok. Bunu yapın, şunu yapın, şu parayı ödeyin veya bunu ödemeyin gibi bir kavram yok. İşin içine böyle parayı koyup da bu işi sulandırmanın bir anlamı da yok. Biz emeklerimizin karşılığını almak için burada değiliz. Eğer öyle olsa zaten rakamlar bu olmaz. Bilmiyorum anlatabildim mi? Evet. Durum böyle arkadaşlar. Şimdi Zencoin analizi yapacağım. Ondan sonra yapabildiğimiz kadar analizlere devam edeceğiz. Herkese mutlu günler diliyorum. Mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.